Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ensihome Şömineli Televizyon Ünitesi ile ilgili bir video paylaşıyorum. Daha önce bununla ilgili video paylaşmıştım arkadaşlar. Şöminesinin karanlıkta nasıl göründüğünü çekmemişim. Bu videoda da bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Işıkta bu şekilde görünüyor. Şöminesi gerçek şömine değil arkadaşlar. Hareketli görsel. Karanlıkta da bu şekilde görünüyor. Isıtma özelliği yok. Aydınlatması bu şekilde. Şöminesi elektrikle çalışıyor arkadaşlar.
Kablosu bu şekilde.
Şöminesi kapandığında da bu şekilde görünüyor. Sizlere Ensihome Şömineli Televizyon Ünitesi ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.